Merhaba arkadaşlar, Kripto Coin Çarşısı'na, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Evet, bir ara videoyla tekrar karşınızdayız kardeşlerim. Bu sabah video çekmek gibi bir fırsatım olmayabilir diye söylemiştim ama bir fırsat buldum kardeşlerim. Onun için sizleri piyasanın durumu ile ilgili bilgilendirmek babında bir video, kısa bir video çekmek istedim. Arkadaşlar bir de yorumlarınızın altına benim logomu kullanıp WhatsApp'tan bana ulaşın diye yazan troller var biliyorsunuz. Bunu defalarca söyledik. Yeni giren arkadaşlarımız belki bilmiyorlardır. Arkadaşlar onlara cevap vermeyin. Onlar dolandırıcı diyebiliriz bizim tabirimizle. Onlarla diyaloğa girmeyin. Bizim logomuzu kopyalayıp işte ben yazıyormuşum gibi sizlere yazıyor. İşte teşekkür ediyor yorumunuz için ve yönlendirmeye çalışıyor. Bunlara dikkat etmeyin arkadaşlar. Benim yazımla onların yazısı arasında fark var zaten. Bunu gören görür. Evet, burayı anladık umarım arkadaşlar. Piyasamızda neler var? Piyasamız, pazarımız güzel, oldukça rahat gidiyoruz arkadaşlar. Bu güzel bir işaret. Yönümüz yukarıda. Çoğu ayıların geldiğini söylese de boğa olarak devam ediyoruz arkadaşlar. Daha önce de anlattığım gibi bu piyasada eskisi gibi ayı da bir yıl sürmez, boğa da bir yıl sürmez, 6 ay sürmez, sürmez kardeşim. Mutlaka birbirlerine sıra vereceklerdir. Düşüşleri boğa, çıkışları ayı, çıkışları da boğa olarak nitelendiriyoruz bizim tabirimizle. Arkadaşlar lafı fazla uzatmadan şöyle bir bakalım. Altcoin'lere para girişimiz var. Pardon özür. %1.44 civarında yani 1 trilyon 120 milyar dolar seviyelerine tekrar ulaştık. Dominansa bakıyoruz. Küçük bir kırmızı 41.92 42'nin altına inmiş görünüyor. Bitcoin an itibariyle arkadaşlar 42.685 dolar. Hedefimize doğru geliyor bakınız. Bir ok işareti çizmişim. Bir önceki videomda onu silmedim. Devam ediyor bakınız. Yavaş yavaş onu tamamlayacaktır arkadaşlar. Yukarı yön gerçekleşmiş görünüyor. 43.500 dolarda takılabilir biraz. Orada da takılmazsa 45-46'lara doğru yol alacaktır diye düşünüyorum. Peki Bitcoin bu durumdayken altcoin'lerde durum ne? Bu arada Bitcoin arkadaşlar EMA 50 ve 200 günlük ortalama yavaş yavaş kesişmeye başlıyor bakınız yukarı yönlü. Al sinyalinin devam ettiğini, RSI'nin de yukarılarda hareket ettiğini görüyoruz. Bu da bize yukarı yönlü hareketin, momentumun devam edeceğini sinyalini veriyor arkadaşlar.
Ha, bu yatay da dönebilir biraz. Yani formasyonu biraz geç de tamamlayabilir. Çünkü bu mum 4 saatlik bir mumu teşkil ediyor arkadaşlar. Bakınız burada momentum bir anda yukarı yönlü gelmedi. Ardından bayrağı biraz geniş yaparak formasyonu öyle tamamlamaya çalışıyor. Burada da dikkat etmekte fayda olduğunu söyleyebiliriz kardeşlerim. Gelelim Ethereum'a. Ethereum 3000-3100 dolar bandında aynı şekilde bakınız Ethereum'da formasyonu tamamlamaya yönelik hareketleri var arkadaşlar. Onun da yarım puanlık bir yukarı yönlü hareketi var. Şu anda da an itibariyle 3079 dolar seviyelerinde. Peki bugünün şahını bakalım. Bugün önde giden coinlerden Ripple arkadaşlar. Ripple'da hareketlenme var dedik, çizdik. Nokta atışı yine vurmuşuz burayı bakınız. Yapacağı hareketi söyledik. Dedik ki 76'ları gösteriyor. 76 şu anda da tam 76'larda. Evet. Yani bir nokta atışı gelmişiz. Hatta 76-70'lere bile bakayım 79'lara iğne atmış arkadaşlar. Ripple bakınız, Ripple 1 dolara kadar rahat gidebilir ama orada bekleyebilir mi? Gelişen haberlerle ilgili bakalım durum nereye götürecek bizi. Ripple şu anda kendini öne attı arkadaşlar diyebiliriz. Bu 1 dolar yolculuğu olabilir, dikkat diyoruz. Eğer buradaki direnci kırdıktan sonra alta tekrar geri dönmez ise arkadaşlar, direnci desteğe dönüştürür ise bir de şuradaki bakınız şuradaki flama hareketini burada da tamamlarsa, destekte oyalanırsa, yani direnci destek yapıp oradan aldığı zaman başını nereye doğru gider? 88'lere doğru, tekrar 90'lara doğru hareket edebilir arkadaşlar. Stellar Lumen de bugün %5'lik %6'lık bir yükselişi var. Bakınız onda da çizdiğimiz şekilde dün bir önceki videomda Stellar Lumen'den bahsetmiştim. Onun da şu anda 0.23-25 hareketi başlamış görünüyor. O da nokta atışı gelmiş durumda an itibariyle. Dedim ya arkadaşlar, piyasamız normale gittiğinde gördüğüm formasyonları eğer çiziyorsam %80'i nokta atışı geliyor kardeşlerim. Gelir yani. Çok nadir çalışmayabilir. Tabii ki bu ne zaman çalışmaz? Olumlu bir haber gelir. Bitcoin'de ani bir sert hareketler oluşur. O zaman çalışmayabilir arkadaşlar. Şimdilik piyasa sakin. Şimdilik önümüze çıkan formasyonları değerlendirebiliriz arkadaşlar. Bir de şunu söyleyeyim. Arkadaşlar elinizde mevcut olan coinler dururken uçanın kaçanın peşine elinizdekileri satıp onların peşine elinizdekilerden çıkıp girmeyin arkadaşlar. Çünkü sıra sizinkilere de gelecektir. Onlar yükselişini düzeltmeler yaparak tamamladıktan sonra, evet, rallilerini düzeltmeler yaparak tamamlayacaklar. Bu sefer de elinizdekiler çıkışa geçer.
Üzülürsünüz. Yani sabretmeyi sabrettiniz, sabrettiniz. Yani hani derler ya, yüzdünüz yüzdünüz, kuyruğuna geldiniz. Arkadaşlar tam kar edeceğiniz zaman elinizdekileri satarsanız bu piyasanın bu çıkışlarından kar elde edemezsiniz. Oradan oraya zıplamakla kar elde edilmez. Bekleyeceksiniz kardeşim. Elinizdekilere sahip çıkacaksınız. Evet. Ahmet'in coin'i, Mehmet'in coin'i, Ali'nin coin'i gidiyormuş, uçuyormuş. O seni ilgilendirmesin. Sen kendi sepetindeki coin'lerine sahip çık yeter. Gerisi gelecektir arkadaşlar. Çünkü bu hataları biz yaptığımız için sizler de yapmayın diyoruz. Zamanında yaptık biz bu hataları hep. Evet. Fazla vaktim yok. Onun için birkaç tane coin'le metaverse'lere geçeceğiz arkadaşlar. Akşamki videomda detaylı bakarız yine. Evet, Fantom dedik. 2 dolar 30 sentlerde. Nokta atışı arkadaşlar. Buyurun. Aynen çizdiğimiz formasyonlar şıkır şıkır oturmuş durumda. Şu an %8'e yakın. Yukarıda Fantom 2.33. Nereye gelir demişiz? 2.40'ları seyredebilir dedik. Evet, 2.33'ü gelmiş zaten. Geliyor arkadaşlar. O da devam ediyor. Al sinyali devam etmiş durumda. Cardano'ya bakıyoruz arkadaşlar. Cardano'da bakınız formasyonu direnci kırdıktan sonra tamamlamış olacak. Şu an yarısı tamam formasyonun. Evet, bu da güzel. 1 dolar 18 sent seviyelerinde %4'e yakın Cardano'da da bir yukarı yönlü hareket görüyoruz arkadaşlar. VeChain'e bakıyoruz. VeChain'de de bakınız burada formasyon onda da tamamlanıyor. Önünde EMA 200 günlük direnci kırdığı anda o da formasyonu tamamlamış olacak. An itibariyle %4'e yakın yukarı yönlü hareketi ve 0.063 dolar seviyelerindeyiz. Matic'e bakalım arkadaşlar. Matic'te de bakınız direnç kırılmak üzere. Direnç kırıldığı an 1.9'luk EMA 200 günlük ortalama var. Kırarsa tekrar 2 dolara doğru yolculuk Matic yapabilir. Dikkat. Atom kardeş %3'lük yukarı yönlü formasyonu tamamlamaya çalışıyor bakınız. Tamamlaması için direnci kırıp yukarı devam etmesi lazım. Yarısı tamamlanmış. Bekleyeceğiz. Tamamlanacaktır arkadaşlar. Clear Network. Pardon, Atom 32 dolar seviyelerinde arkadaşlar. Clear Network 0059'lara kadar ilerledi. 4.5'luk bir yukarı yönlü hareket var. %4.5'luk. Evet. Onda da formasyon tamamlanmış görünüyor. Direnci kırdı. Şimdi kırması gereken EMA 200 günlük ortalama var. Ardından 0070'ler hareketine başlayabilir. Geldik AVAX'a arkadaşlar. Direnci kırdı. EMA 200 de kırdı. AVAX 94 dolar yolcusu ardından 100 dolara doğru devam edecektir. AVAX'a tepeden girenler yavaş yavaş zararlarını telafi ediyorlar kardeşlerim. Solana'ya bakıyoruz. Arkadaşlar Solana rally'e hazırlanıyor. Dikkat! Solana şu anda 117 dolarlarda. Bakınız 200'de kırdıktan sonra Solana 150 doları bir anda görebilir diyebiliriz. Zillika'ya bakıyoruz. Zillika'da da %7'lik bir yukarıda ve önünde direnci kırmak üzere. Kırdığı anda Zillika'da güzel bir yerlere gelebilir. Hatta sıfırı atma yoluna kadar gidebilir arkadaşlar. Bir de Harmony'ye bakalım. One %4'lük yukarıda, fiyatı 0.22'lerde. Bakınız formasyon nokta atışı tamamlamak üzere geliyor arkadaşlar.
Gelelim Metaverse'lerden ne var? Nereye gidiyor arkadaşlar Metaverse? Evet. AX. AX arkadaşlar formasyonu tamamlamış. Çizdiğimiz nokta atışı tam isabet. %68 dolar demişiz. 68 doları hatta 68.71'e kadar gelmiş arkadaşlar. Bu kadar nokta atışı. Anlık fiyatı zaten bu. Gelmiş. Şimdilik küçük bir düzeltmesi var. Çünkü güzel bir yükseliş yaptı. Al sinyali devam ediyor. EMA 200 günlük 50 günlük ortalamalarında üzerinde alışlar devam ediyor. Gala artık durdurulamaz arkadaşlar. Gala'da bakınız bir formasyon daha düşen takoz gama gerçekleşmiş görünüyor. Öyleyse Gala şu derinliği atacaktır yukarıya. Eğer formasyonu tamamlarsa Gala'nın geleceği yer 0.45-48 arası. Evet, 44 yazıyor orada ama ben 45-48 arası diyorum. %10'luk yukarı yönlü harekette bu Gala bu formasyonu tamamlar arkadaşlar. Çünkü düşen takoz var burada. Yani gama yükselen grafik var. Bir önceki derinliği atabilir. Dikkat diyoruz. Gala takip edilmeli. Sant'a bakıyoruz. Bugün biraz düzeltmesi var. Sant'ın formasyonu yarım tamamlamış, yataya bağlamış durumda. Fiyat 4.6'larda. Evet. Bir de Mana diyelim arkadaşlar. Mana'da da küçük bir geri çekilme var. Evet, o da fiyat olarak 3.30'larda şu anda formasyonu tamamlamış. Tamamlayarak gidiyor arkadaşlar. Yalnız Mana'ya dikkat, düğümü atmış durumda. Mana bir anda fırlayabilir. Bu Sand, Mana bunlar her an yukarı gidebilir. Enjin, Alice'de keza öyle arkadaşlar. Fazla bunlarda takılmayacağım şimdi. Akşam zaten detaylı tekrar bakacağız. Piyasanın genelini sizlerle paylaşmak istedik. Bir de Doge'ye geçelim arkadaşlar. Doge bakınız bugün nereleri test etti? 0.16 dolarları test etti. Şu an 15.70'lere kadar. Doge gidebilir arkadaşlar. Doge'nin formasyonu tamamlandı bakınız. Birinci formasyonu tamamlamış görünüyor. Bu derinlik gördüğünüz gibi şuradaki birinci formasyon ve geldi tam. Şimdi buradan ikinci formasyon 17, 18, 20'ler Doge için artık yol görünüyor gibi geldi bana. Peki Shiba ne yaptı arkadaşlar? Shiba güzel bir yükselişin ardından dirençte takıldı. 28-29 direncinde takıldı. Buraları kırar mı? Kırması lazım ki şuradan yukarı döndüğü anda arkadaşlar Shiba'da bakınız şuradaki derinlik. Eğer buradaki düzeltmeyi bitirdiği zaman da geleceği nokta Shiba 30'ların üzeridir. 32, 30, 33 buralar görünüyor Shiba'da bu düzeltmesinin ardından. Dogelon Mars gidiyor arkadaşlar. O da bakınız formasyonu yapa yapa gidiyor. Şu anda %5 yukarıda. Evet. 3 Şubat'tan beri gidiyor arkadaşlar. 3 Şubat'ta 6.077 iken şu anda 0'ın birini geri aldı. Ne yaptı? 5.0 onlarda Dogelon'da gidiyor. Baby'de yükseliş var. Akita'da %16 yükseliş var. Evet. Kiş'te yani meme coinlerin çoğunda bugün yukarı yönlü hareket var arkadaşlar. Evet.
Yayınımızı burada noktalıyoruz arkadaşlar. Umarım bizleri buraya kadar izlemişsinizdir. Faydanız olduysa arkadaşlar, bu video size faydalı olduğunu düşünüyorsanız kanalımıza abone olup bildirim zillerini açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir diyoruz. Bir sonraki videomda, akşamki videomda görüşünceye dek hoşça kalın, bol kazançlar diliyorum arkadaşlar.